Tabii şu an anlatabilirsin sen de aynen. Ben öteki ayarları yapayım bir yandan.
Tamam. iki yüz on dört wish var. Piti on iki, rate up yok. C bir turne yapacağız.
Ee, sende hiç fırına yok değil mi?
Hayır yok.
Ha, iki tane fırına çıkaracağız o zaman. Abo.
Evet.
Umarım çıkartabiliriz.
Silah yapacaktık da normalde ondan vazgeçtim. Conspire daha iyi diye ona karar verdim.
Konspir evet kesinlikle çok daha fazla fark ettiriyor. O zaman hazırsan başlıyorum.
Başla.
Bir de onlarda demiştin değil mi? on altı mı dedin? Kaç dedin?
on iki.
Aa, on iki tamam. Hadi bakalım. yirmi iki. Bayağıdır biz ne zaman wish attık en son? Tabii biz Mizuki'yi de atmadık o yüzden. <laughs> Mizuki'de wish mi çıktı sanki seçiminde?
<laughs>
Bir minnoşunki vardı o kadar. otuz iki. Oo tamam, güzel, üç tane birden dört yıldızlı gayet iyi. iki tane Charlotte hesapta da yokmuş. Charlotte bir de gerçekten çok güzel götürüyor Furina'yı. Hani şifacınız yoksa Furina'nın yanına Charlotte'u atın, inanılmaz güzel can basıyor. Kurtarır bayağı. Wriothesley takımında, Dolma takımlarında vesaire. Neuvillette takımında. Umarım elli ile kazanırsın. Başka bir dileğim yok yani şu anda. elli ile kazandığım müddetçe okey her şey. Hadi bakalım geliyor. Hadi bir fırına. Başlangıcımız güzel olsun. Yağmur kesen geldi. Ay, Jean'le başladık.
Allah.
Var mıydı hesapta?
Şansım en son yoktu.
Ha. Ya aslında Jean Furina ile beraber bayağı iyi gidiyor da. Ama dört yıldızlı attı. Sen dört yıldız şansın var ya. Erken piti de gelsin hadi.
<laughs>
Madem burada gitti. O vallahi geldi. Tamam güzel. Bir, bir tane fırına geldi. O direkt, oha direkt kafamıza attı.
Oha.
Çok iyi bu arada. Hayırlı olsun.
Son bir tane kaldı.
Tamam hadi bir tane daha geldi bu onludan.
Erken gelirse biri silah dener miyiz?
Ya vallahi sana kalmış. Ama hiç denemene dahi gerek yok vallahi. Furina o halinde de bayağı güçlü. Ki enerji silahları verdiğin zaman tüm takıma enerji veriyor ya. Bir de rahat ulti fulluyor. İnanılmaz rahat ediyorsun. Hiç öyle dert etmene gerek yok. Aa, misclick attım. O yüzden biriktirirsin, yeni bir karakter alacağın varsa alırsın.
Tamam o zaman.
Biliyorsun yamalarda doğru düzgün ödül olmadığı için bir şey kasamıyorsun.
Hı hı.
Evet, yirmi pitideyiz. otuza çıkıyoruz. Az öncekini zaten başta geldiği için onu on diye saydım. Charlotte attı. kırk.
Kristalleri de harcayabilirsin bu arada yine yetmez.
Kristaller zaten bol bol geliyor ya sana. Şeyler sağ olsun, dört yıldızlar sağ olsun. Gerçi az birikmiş daha. Ama sendekiler konsaltı değil diye az birikmiş. Sendekiler daha yeni yeni geliyor buradaki karakterler. Tabi uzun süre bannerlere gelmeyince bunlar normal.
Evet.
Aa, Mika konsaltı olmuş. Mika konsol, bende konsaltı Mika yok daha. <laughs> Benim tek konsaltı olmayan Lanya ve Mika kaldı sanırım.
<laughs>
Diğerleri, ha bir de Yayo var. Yayo o kadar eski karakter olmasına rağmen yok abi, ben Yayo da bitiremedim bir türlü. Gelmediği için çok bekletti yalnız bu.
Getirmiyor.
Gel artık. Şükürler olsun. Aa şey çalıştı, sistem çalıştı. Ekten fırından garanti oldu.
Aa,
E afiyet bal şeker. Yeni mekanik çalıştı.
kazandım mı?
Evet evet.
Bir dakika. Aa,
Kazandın. Mekanik sayesinde.
oha.
Afiyet bal şeker. Sen öncesinde çok mu kaybettin?
Teşekkür ederim.
Bu şey Cin'den önce.
Hayır.
Aa! Çok düşük ihtimal çalıştı o zaman, biliyor musun?
Ama ben hep Aa, olabilir. Hiç denk gelmedim çünkü ben zaten yeni gelmişti bu özellik.
Çünkü o sistem şöyle. Normalde çok üst üste kaybettiğin zaman garanti çalışan bir şey ama diyelim ki bir defa kaybettikten sonra çalışırsa aşırı düşük ihtimalle de olsa çalışma ihtimali bulunuyor.
Aa,
Vallahi iyi denk geldi o zaman.
en sonkinde kaybetmiştim evet ama bilmiyorum.
Ha o zaman etki eder yine, evet. Etki eder yine. O zaman afiyet bal şeker olsun. Yine de bayağı bir fişin kaldı. O zaman bırakalım mı?
Teşekkür ederim. Olur.
Değil mi? Bırakalım, yeni karakterler daha iyi olur.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. İyi günler.
Sağ olasın.
Size de.
Evet hadi bakalım, umarım sende de güzel şanslı bir şekilde geçer. Geçmiş olsun sana Onur. Bayağı yüksek bir tane kaybetmişim de. Hastanede fırına da var. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
C bir benim. Ee, açıkçası şöyle, benim fırına şu an C iki olacak. Onu kesin yapacağız. C ikiden sonra e, C altı yapar mıyım uzun vadede bilmiyorum. Ama hani silah harcayacağın wish'i karakteri harcayıp sonradan C altıya gitmen daha mantıklı olur.
Oo.
Silah o kadar işlevsel değil diyorsan C altı deneyebilirim ilerleyen zaman diliminde.
Hı hı. Şöyle, Furina Kon sekizde kendi D P S'i için ve tüm takımın daha hızlı bir şekilde yük fullleyebilmesi için aşırı iyi. Hani birkaç saniye içerisinde tüm yüke ulaşıyorsun sanki işte Kon sıfıra kıyasla hani son saniyelere doğru tam yük elde edip hasar bonusunu o zaman elde ediyoruz ya.
Hı hı.
Bunu da anında elde ettiğin için takımı daha hızlı, daha yüksek vurmaya başlıyor. Cons üçün de hasar bonusu yüzde yüzden hani Cons bir olduğunu ele alırsak yüzde yüzde, şey yüzde yüz yirmi dörde çıkıyor.
Evet.
Hasar bonusu daha fazla artıyor yani.
Hmm,
Cons üç farkı o. Ben mesela Cons üçte durdum o yüzden. Ha Cons dört yaptım mesela, D P S kendi kılıcını alırsan full cana abanıp hiç enerji yüklemesi kasmadan enerji de fullleyebiliyorsun gibi.
anladım. Cons üçten sonra anladım. Yani Cons üçten sonra aslında silah işlevsellik sağlıyor. C altıya doğru kastığın zaman.
Biraz daha. Biraz daha evet. Aynen öyle.
O zaman Cons üç almadan silah alman mantıksız olur gibi diyorsun bir tık daha.
Gibi gibi. Evet, D P S istiyorsan karakteri yine silah uygun olur tabii ki.
Tamam. Biz bir Cons ikiyi alalım. on üç otuz bir piti olması lazım.
Tamam. Senin de mi?
Ee, ben ayarladım bilerek.
<laughs>
Ya ben silahı da otuz bir yapacaktım da olmadı o. Bir tane fazladan atmışım.
Tüh.
Nasıl oldu anlamadım.
Hadi bakalım otuz bir dedin, kırk bire çıkıyoruz. Umarım elli elli kazanırsın ki Cons üçe doğru gidebilirsin. Charlotte geldi. Charlotte bol bol gelsin. Faruzan geldi. Çok alakasız bir şekilde iyi. Oo. Gerçi o kadar geç gelmedi la.
seksen bir mi?
Yok yok.
kırk yetmiş bir oldu sanırım.
yetmiş bir oldu mu ya? altmış bir oldu. altmış bir oldu.
altmış bir altmış bir pardon. Aynen.
Charlotte geldi. elli elli atarsa çok iyi. O kadar gecikmemiş olacak. Güzel olacak. Ay.
Bir.
Dilip geldi.
Sıkıntı yok.
O zaman bir daha.
Erken atarsan ötürleriz ya.
Mika. Dilik hoş olmadı. Daha farklı bir şey ataydı iyiydi. Jean falan gelse çok daha iyi olur da bu banner'da. Mm-mm.
Ya Furina'nın healer sorunu yok açıkçası benim için. Ya zaten C iki olduktan sonra Neuvillette'le beraber direkt fullüyor diye biliyorum.
Konseke aynen. O fulluyor. Aynen aynen. Neuvillette fulluyor. Bennett aslan Bennett tek başına yükleri fullleyebiliyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Herhangi bir şifacı yetiyor ya o tarz bir durumda. Veya işte riskli falan biraz daha rahat oluyor. Konsekisi çok fark ettiriyor açıdan. Da ne şey ısrar etti gelmem konusunda ya. Zaten garanti olmasına rağmen ne çok bekletti. İki tane falan alsa bari o kadar wish'i gitti.
Evet, bir tık zorladı ya.
İyi ki geldi. Şimdi Konsek oldu. Kons üç mü zorlamak istiyorsun?
Ee, çok arada kaldım. Silah da çok güzel gözüküyor. Ama işlevsellik açısından C üç
Sende riskli var mıydı?
hayır.
Yani ne kadar akışı izleyici şey var mı? Avare var mı?
Yok. D P S'i çok galiba şey falan.
Yani bir o ikisi çok güzel kullanıyor. Onun dışında yani hani olur da bu silah çıkarsa diye diyorum. Mantıklı kullanabileceğim bir karakter varsa olabilir. Ama işte Neuvillette'e bu güzel gitmiyor. Neden? Temel saldırısı çok yüksek. Diğer nitelikleri geride kaldığı için Neuvillette için mantıklı değil mesela.
Neuvillette'in zaten kendi silahı olduğu için
Hmm.
ee, burası zaten otuz iki piti ya. Burayı bir denesek duruma göre mi davransak?
Emin misin? Kader puanı gelirse ne atacaksın? Wish'in yok.
O Welkin'li falan var. Her türlü kasarım da. Bir şey yapalım biz. Furina iki onu atalım. Erken gelirse Furina C üç deneriz. Hani kaybedersek veya kazanırsak.
Hı hı.
Bir yirmi tane atalım buraya. Duruma göre hareket ederiz.
yirmi tane atalım. Tamam. Hmm. Hadi yirmi piti be gelsin. Yok.
Okey, silah atalım biz ya.
Silah diyorsun. Fırının kılıcını seçtim.
Aynen birazcık. Aynen. Zaten yeterince kastım yani karakteri, biraz da görsel <laughs> gidelim.
İyi vallahi sen bilirsin. Hadi bakalım deneyelim. Umarım gelir tek tek kılıcı bu sefer. Hani karakterdeki olan durum olmaz. Burada bile Mika atıyor arkadaş ya.
Aynen.
Nerede bizim Kave? Ben normalde hep Kave alırdım bu silahtan. Kave göremedim. Bak Mika gördüm bunun yerine. Kirara. Tüh yanlış doğa karakteri. Buna beraber geliyor. Hadi bakalım.
Aynen.
Eğer dediğim piti ise evet geldi. Umarım kazanırsın ya. Vallahi çok istiyorum kazanmanı ama. Hadi be. Aa geldi. Çok iyi.
Vallahi geldi.
Tam tek attın.
İyi ki atmışız ya. Çok güzel geldi aynen.
İyi bari. Vallahi kurtardın. Çok riskli silah normalde o işte de çok iyi oldu. İyi güzel.
Vallahi önceki banner'da da çok güzel kurtarmıştım ya. Çok. Silah banner normalde <laughs> en korktuğum yer yani. Hayatta girmiyordum normalde de.
Zaten normalde girmesi o kadar da mantıklı değil.
İyi kurtarıyor. Aynen.
O zaman şimdi Furna'ya.
Basalım ne var ne yok ya. Aynen.
Tamam. Şeyleri harcayalım. Star Glitter'ları gerek var mı?
Harcayalım ya.
Tamam o zaman. Hepsini dönüştüreyim.
Dönüştür ne var ne yok.
Hadi bakın bir on daha çıkıyor. Hatta buradan bir şey zorlar. Bir onluya daha zorlar. Totalde kırk biti mi? elli biti mi ne oluyor galiba? Bir tane daha beş yıldızı görüyorsun yani banner gidene kadar. Evet. Banner gidene kadar bir tane daha beş yıldızı garanti. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
O bir tane de atabilirsin istersen.
Yine silah konusunda kurtardı biraz.
Silah iyi kurtardı ya aynen.
Valla ben silahta keşke aynı şekilde şanslı olabilsem ya. Ben de Furina'nın silahını çok isterim de işte. Yok yine karakter daha mantıklı geldiği için bas.
Karakter daha mantıklı da. Furina'yı çok sevdiğim için silahını alasım geldi ya.
Yok ya iyi etmişsin zaten. Buradan kurtuluyorum en azından. <laughs> Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Aynen öyle.
O zaman...
Ben çok teşekkür ederim. Bir çok kısa build'lere bakıp yorum yapabilir misin?
Hı.
Hiç uzatmadan böyle otuz saniye her birine.
Ne Furina ile şey mi?
Yok genel yani Furina, Neuvillette, Arlecchino ve Mavuika'dan
Zaten ya çok abartmam ama hani bunu sen direkt özelden şey yapsan daha iyi olur diğerlerini bekletmemek adına.
bahsediyorum. Tamam o zaman okey. Okey öyle yapalım.
Öyle daha iyi olur. Şimdi diğerlerini çok bekletmeyelim. Ama senin kesinlikle şey değiştirmen gerekecek, saat değiştirmen gerekecek fırında. Onu da söyleyebilirim bir tek.
Evet, E R kalmayacak.
Silahtan ötürü.
Onun farkındayım.
Aynen. Onu kesinlikle değiştirmen lazım. O zaman çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Özelden sen yazarsın.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Tamamdır, ben yazarım. Görüşürüz.
Buyur sendeyiz. Anlatabilirsin şu anda. Kaç bitin var?
Eee, otuz sekiz pitim var.
Hedefi nedir?
Eee, Furina istiyorum. Eğer çıkarsa ya C bire ya da silaha zorlamak istiyorum. Tam bilmiyorum.
Hmm, çıkarsa konspir veya silah zorlayacağız. Pitin kaçtı acaba?
otuz sekiz pitim var.
otuz sekiz. elli elli de var.
Rate up yok.
Evet, elli elli deneyeceğiz. O zaman başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Hadi bakalım, umarım güzel geçer. Rahat duyabiliyorsunuz bu arada sesini değil mi?
Umarım.
Biraz daha artırayım yoksa. Mika ve Kachina. Süper. Ve onu sormayı unuttum bir an. Yine Mika. Bu ne la? Tüm hesapları Mika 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 Mika. Dur çok azıcık da sesi açtım o zaman.
Hı, konsantre olacak herhâlde, zorlayacak.
Yani fiziksel karakter oynuyorsan güzeldi. Fiziksellerin içine ettikleri için oyunda.
Hiç oynamıyorum.
Yok ettiler zaten ya. Bir ara Eula dönemindeydi, ondan sonra gitti. Hadi bakalım, umarım elli elli gelir.
Umarım.
Bugün hiç göremedik çünkü ilkinden ya. Mika attı yine. Ee, hadi. Furina. Ya bu da mı? Aa.
A! C iki oldu sanırım benimki bir de.
Dilip. Yine de zorlamak ister misin Furina'yı bu arada?
Evet, evet, Furina'ya devam edelim.
Geçmiş olsun bu arada ya.
Çıkana kadar. Hiçbir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Bari erken gelsin. Charlotte çıktı.
Hı.
Ha, öyle bir geçiyor ki bannerlar. Ben atsa mıydım diye düşünüyordum. Şu an ben de atmaya çekiniyorum. Şimdi gidecek seksen pite de verecek diye. Varis'e bir şey kalmayacak.
Çok zorluyor ya.
Evet, bugün bir ilk hesap şansı vardı. Ondan sonra yani.
O da ilk hesap sadece. Zorluyor bir de.
Çok zorladı. Envanterde boş yer kalmadı artık atmakta. Eyvah. Bir dakika hemen ayarlayalım. Silah kısmından ötürü mü ya? Bakayım.
Olabilir.
Evet, silah kısmından ötürüymüş. Ben bir yıldızları eritiyorum otomatik. Zaten bu kadar bir atarız taş çatlasa.
Evet, evet.
Buradan da otuz bir çıktı. Evet, çok iyi. Hemen atıyorum o zaman. Şimdi artık bununla beraber büyük ihtimalle geliyordu, ucunda kaldı. Aa, ona rağmen mi?
Geliyor, geliyor muhtemelen.
Hiç bitti. Şükürler olsun. Bari iki tane ver.
Gelmedi mi?
Anca şimdi geliyor vallahi.
Çok çok z zorladı.
Çok ya. İkisi de geç geldi. Hayırlı olsun ama aynı zamanda geçmiş olsun. Vallahi keşke erken geleydi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok teşekkür ediyorum ben katıldığın için.
Hiç sorun değil. Ben de teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Hayırlı olsun tekrardan karakterin.
Size de iyi yayınlar. <chuckles> Teşekkürler.
Sağ olasın. Hesap boşlama da o kadar belki alıp boşa gitmesin hakkın. Parana yazık olmasın.
Ya, ben top up yaptım biliyor musun?
Allah aşkına burası da... Top up mı yaptın?
Evet.
Eyvah, bir dakika bitiye bakalım biz. Ne kadarlık yaptın? Sorması ayıptır ama hani sorun değilse.
Şey, yüz dolarlığı aldım.
Ka ooo. Seni küçük veil. Peki sırf bu banner için mi?
Maalesef. Eee, evet, sırf bu banner için. Ya, ben bayağıdır falan aslında attırmak istiyordum.
Kafayı yemişsin. <laughs> Ee, bu ana denk geldi.
Ben şeyde başlamıştım, Albedo'yla Eula'nın rerun'ında başladım işte ben. Sürekli ben yüz altmış oldukça attığım için, yüz altmış wish oldukça attığım için ben attıramıyordum.
Aa, o bayağı eski. Ha, dayanamıyorum.
En sonunda dedim bari top up da yapacağım bari oraya attırayım dedim.
Vallahi iyi etmişim, biriktirebilmiş en azından. Eline sağlık. Da işte birikimin çoğu şeyden <laughs> gelmiş, top-up'tan gelmiş. Evet, en son elli elli durumu var. Ali şunu almışsın. Vallahi şu an pitinde elli sekiz. elli sekiz bitedeyiz. Daha da ucundasın. Yani beş yıldız gördün göreceksin.
Evet.
Bir de yüzde elli şans var.
Evet.
Hangi karakterdi seninki?
Eee, Furina C iki yapacağız. Eğer wish kalırsa da, eee, Wriothesley'e gideceğiz.
Furina sende var mıydı? Ben bakmadım kenara hiç ama var.
Evet, C sıfır şu an. Son sıfır. iki tane çıkaracağız.
Ha, iki tane çıkarız. Abo.
Hı hı.
Bari sen de şanslı olalım, iki elli elli kazanalım. Hadi başlıyorum. Hazır mısın? Yayındasın değil mi şu anda?
Hazırım. Evet, yayındayım.
Tamam hadi başlayalım. Umarım güzel geçer.
Ne olursun ver. altmış sekiz. yetmiş sekize çıkıyoruz artık, beş yıldızı umarım görürüz. Hadi be. Bir elli elli. Chongyun attı. Ya bizim de hani şu karakter geliyor o güvenilir falan diyebildiğimiz bir karakter yok. üç tane buz karakteri olmuşlar, dışlamışlar Furni'yi, pardon dört. Kimseden destek alamıyor. Keçin geldi gele gele ya. Var mıydı hesapta hiç?
Olsun ya. Vardı, vardı şeyle almıştım, yıl dönümü ödülüyle.
Ha.
Konspir oldu.
O zaman devam.
Sıkıntı yok ya. Evet, devam.
yüz wish var yaklaşık. yüz on wish var pardon. Şimdi yüze düştü. Erken gel ne olur. Neden bugün bu kadar kötü geçiyor? Ya yo attı, ne alaka? Biz tüm şansı şeyde harcadık yemin ediyorum. Neydi şu Zhongli banner'ın olduğu banner? O gün. Bir şey daha vardı yanında. Hatırlamıyorum ne olduğunu. O gün o kadar fazla aynı anda ikili karakter gördük ki. dört beş defa gördük herhalde tek bir şeyde yayında. Ondan sonra bir daha ı-ı, bize misin demedi. Bir daha göremedik. Nevret miydi? Orada tüm her şey gitti yani.
Evet, evet.
Şükür geldin de çok geç geldin be. Beklettim bir de.
Olsun be, en azından konspir oldu.
Konusuk olacak dur inan. Yapacağız, başaracağız.
Evet, evet. <unintelligible> Gelecek bana.
Olumsuz düşünmek yok. Nötr düşünmek de var ama olumsuz yok. Onu bile sonda attın ya yuh.
<chuckles>
Abo bir iş kalmamış harbiden.
Devam. Olsun, olsun.
<laughs> Umarım erken gelir.
<unintelligible> Devam.
Ben bu kadar hızlı gittiğini fark etmedim. yirmi. Hadi otuz. Ne olur gel. Aa kırk. Ondan sonra bir onlu wish kalıyor sadece Star Glitter ile beraber. Dönüştürelim mi onu?
Olsun. Dönüştürelim, dönüştürelim.
Ne kadarını dönüştürelim? Aa, bunu almamışsın.
E hepsini dönüştürebilirsin.
Umarım gelir. Hadi be, elli piti.
Umarım.
Gelmedi. Abi bugün...
Olsun.
Aa.
Belkin var en azından. Yama sonuna kadar beş yıldızlı görürüm. Sıkıntı yok.
Ya evet de keşke daha iyi olsaydı ya.
Olsun, olsun.
Çok teşekkür ederim katıldığın için ama keşke daha güzel olsaydı ya.
Ben teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hayırlı olsun.
Yani Video C bir istiyorum. Yani bir senedir bekliyorum. Hiç elimde yok karakter. Almadım devlet için geçtiydim.
Hı hı.
Yani silah da altmış piti. Erken gelirse C biri silah deneyeceğim. O silahta da up yok. Karakterde beş piti up var şu anlık.
Oo.
O zaman fena. Yani silah zaten riskli ama çok yüksek piti denemeye değer. Karakter garanti. Nasıl başlayalım istersin, ne yapalım?
Yani ilk video atalım. Yani C bir istiyorum dediğim gibi.
Tamam. Bu arada riskli silah için deneyeceğiz deneyecek olursak değil mi?
Video Evet, Virio'nun kendi silahı. Silah çıkmazsa, fır fırına silah çıkarsa da hazır yani doksan seviye Lost Prayer var.
Tamam.
Yani yadigarları hazır, X P malzeme her şeyi hazır karakterin.
Tamam, güzel. Hiç riskli yok dedin. İki adet riskli istiyorsun, bir de olursa silah diye.
Evet abi.
Zaten rate up var beş pite. O zaman başlıyorum, hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi bakalım. on beş. Erken gel. Zaten rate up ne olursun. Gö- gözüm geldi. Hadi gözümün şerefine yirmi beşte gelsin. Tüh. Yok.
Hadi inşallah.
Mikael Charlotte. Aa, bu banner'ın dört yıldızları gudubetlerden oluştuğu için gelmiyor bu. Ben anladım.
Dört buz karakterinden en değerlisini istiyoruz.
Çok zor ya. Şuna bak. Hayır, pas bile atıyor. Hayret, bu arada bugün çok az silah attı. Ha. Normalde hep silah görüyorduk. Belki de ondan ötürü diyecektim. Evet, ağzımı açmaz olaydım. Anda Çan geldi. Ağzıma yapıştırdı.
Çan dışı hepsi olurdu ya.
Çan gerçekten oyunun başından beri olup da hiçbir işe yaramayan bir silah nasıl yapmayı becermişler ben de hayret ediyorum. He bir de Wish'te çıkıyor yani bu silah. Ne alaka?
Silah banner'ı neyse de evet Wish çok kötü.
İyi ki geldi. Umarım ikincisi de güzel gelir. Bu şekilde.
İnşallah.
So Aa, ikinci beş yıldızı çıktı.
Aha! Hadi canım.
Sonunda bir tane daha gördük. Oh be. Keşke kazanaydık ya. Püh. Garanti bir hitap verdin tamam da.
Bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Ben Diluc'u üç senedir istiyorum. Bu standart yıl dönümüyle almıştım hatta.
Aa.
Kostümü falan da var hatta. Hediye olarak kostümünü de almıştı bir arkadaş. Cons bir oldu şu an.
Aa, çok iyi.
Çok sevindim her türlü. Çok worth oldu şu an benim için.
Tamam, önümüzdeki yıl dönümünde Konsuki oluyor o zaman. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
O zaman çok rahat şey yapabiliyoruz.
Kon Cons bir bir de silah.
Konspir bir de aynen silah zorlayabiliyoruz. Çok iyi oldu vallahi. O şükürler olsun sonunda açıldık yemin ediyorum ya.
Bu aşırı iyi oldu.
Aa bir dakika, <laughs> karaktere yeter mi bir iş? <laughs> Çok fazlaymış ya.
Yeter yeter.
Geç geldiği için.
Şey var.
Ya yama sonunda çok rahat görürsün.
Ve Welkin var bir de.
Aynen.
Welkin var bir de bin iki yüz Genesis var. Onlara da dönüştürebiliriz. Sıkıntı olursa.
Genesis istersen bence hiç harcama. Yani bu yayında görmek zorunda değilsin riskliyi. Bence şey yaparsın hani şu anda da gelmezse. Bırak, belki kostüm gelir beğenirsin. Üst üste o birikmiş olan Genesis'le Welkin'den gelen Genesis'ten bir kostüm falan alabilirsin ya. Hiç zahmet etme bence.
O da olabilir.
Yani. Çünkü Genesis'i doğrudan almak çok pahalıya kaçıyor çünkü. Ha belki bir ihtimal şuradan dönüştürebilirim uygun senin için de bunları.
Dönüştür dönüştür. Hepsini dönüştür abi.
Tamam o zaman. Yıldız tozu kalmış. Tüh, kalmamış buradan. Galiba altmış piti civarı bir şey çıktı. Evet. Sen bundan sonraki onda büyük ihtimalle göreceksin karakteri garanti. Yanında da silah deneyebileceksin. Hadi bir tane daha kalmış.
bin altı yüz yapıp atabilirsin abi. Hatta onu alıp bir tane atabilirsin.
Vallahi hiç gerek yok. Teker teker atalım.
Biyonlu.
Adam ben gerçekten şeyin gitsin istemiyorum. Onlar biriktirmesi zor zaten. Kostüm alırsın ya en kötü. O yüzden. Belki böyle gelir.
O da uygun.
Valla yayında çıkacak diye bir şart yok. Kendi hesabının iyiliğini düşün.
İ Seyir zevki olsun abi, önemli değil.
Mika Allah'ım.
Hadi bismillah.
Aa yok. Gelmedi. Mika konsult olsaydı belki oradan kurtarırdı bir tane daha işte tüh. O zaman çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Hayırlı olsun. Güzel geçti yine. Karakterin garanti en azından. O açıdan iyi oldu.
Karakter garanti bir de istediğim bir beş standart çıktı. Benden her şeyi istiyor şu an.
Aynen. Vallahi çok teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere o zaman.
Ben Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
İyi akşamlar.
Burada ekstra bir sorun var mıydı ya? Ben seni böl böler gibi oldum biraz ama.
E, P E S soracaktım. P E S almayı düşünüyordum da karakterlerime Hı hı.
Ha, Battle Pass.
Diluc, Neuvillette bir de Alhaitham için düşündüm de silah. İkisinde de free to play silahları takılı. Üçünde de.
Allah item için hiç gerek yok. Neden diyeceksin? Allah item şafak habercisi çok iyi gidiyor. Nevlet'e kehribar kullanmayı sevmezsen belki ona geçiş yapabilirsin ama kehribar da çok güzel oluyor. Bir de hangi karakter için sordun?
Diluc onda vo- V G S takılı da.
O V G S tokuluysa hiç düşünme bile.
V G.
Zaten bununla beraber Elemental'ı taktım yok edersin. Hiç gerek bile yok yani.
Bir oranlara bak abi istiyorsan. Öyle sorayım. V G S'ye rağmen.
Tamam ya, çok iyi. Hiç dert etme. Yo yo, V G S'ye rağmen aşırı iyi buydum bu arada. Gayet iyi. Daha ne yapacaksın?
Çok teşekkür ederim.
yetmiş yüzde yetmiş beş yapmışsın zaten. Ha, alacak olursan kaynak için alırsın. Olmadı hani bir ihtimal Neuvillette için can silahını alabilirsin. Ama yok genel bir silah alayım diyorsan ya ölüm saçan ya da şey. Yılan sırt çok genel silahlı olarak geçiyor. Her karaktere gidiyorlar neredeyse. Özellikle yılan sırtın kullanımında şey yok, karakter yok. O yüzden sana kalmış.
Kara kılıca ne diyorsun? Kıl, kara kılıca.
Kar kılıcı mı?
Kara kılıç var ya ikinci.
Ha, kara kılıç ha. Kara kılıç eh kurt dişi biraz daha ön planda çoğu karakter için şu anda. Ya kara kılıç da yine iş yapıyor da kurt dişi biraz daha önde. Neden? Çok fazla E yeteneğini, ulti hasarını oynayan karakter geldi oyuna. Normal vuruş oynayanlar o kadar sık gelmiyor eskisine göre. Şeyde kılıçlarda en azından. Bir de can falan da gözetmeden her karakter kullanabiliyor.
Anladım.
O açıdan çok avantajlı oluyor. Sana kalmış.
Yılan sırt alırım büyük ihtimal abi alırsam tavsiyene göre. Teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ettim katıldığın için. O zaman görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar tekrardan.
Sağ olasın. Bay bay. Ben riskli alsam diyelim ki. Bir şey soracağım bak. Çok samimi soruyorum şu anda ben bunu. Diyelim ki riskli aldım. Varesi'yi başkasından çektim. Şöyle varsayalım. Varesi'yi diyelim ki ben işte e, banner gidene kadar alabilirim ama ilk günler rehberi başkasından çekerim. Çok mu kötü olur? Yeni karakteri de almış olurum en azından. Ya zaten burada Nocturne sen mi yazdın ya? Benim hesaptan çekersin diye. Zaten sen bayağı takılıyorsun burada. Abi sen tüm alttan karakter alacaktın. Ya bak şöyle.
Bir dakika, benim wish durumum ne? Ona bakayım. Eğer olur da şu an mesela ben şey yaparsam, Wriothesley alırsam kaç wish'im gitmiş olacak yaklaşık? Şu an kaç var ki ben onu da bilmiyorum. otuz bir pitim var. otuz sekiz de wish'im var. Oo, hepsi gidiyor. Sıfır wish kalacağım. Banner gidene kadar otuz wish'im olsa Varesa'yı ilk günden, yok direkt ilk günden alamama değil, direkt hiç alamayabilirim. Ne? Yok da al. Aa, ben daha Battle Pass almadım. Şöyle oluyor. Dur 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 şöyle oluyor. Ee, Varesa gitmeden alabilme şansım çok yüksek. Neredeyse yüzde yüz. Yani alabilirim ama sadece Banner'ın işte sonuna doğru kalabilir bir ihtimal. Ya risk alıyorum ben, sokarım öyle şey ya. Gelin hadi. <laughs> Canım istiyordu zaten karakteri sussun ya. Aa, alacağım tabi. Deniyorum valla. Erken bitte gelir, erken bitte gelmez bu arada sıçtım. <laughs> kırk bir piti. Ya karakter istiyorum, dayanamam tabii ki ya. Koleksiyon abi. Aa. elli bir. Bari bekletme ya. Zaten wish'im yok. altmış bir hadi. Tükürme öyle işe. Gelmiyor bir daha. Tüh. Aa, Mika konsum yok değil mi? Tabii Mika konsu alıyorum. Tüm bahanem buymuş gibi. Gelmiyor abi. Ama sen gelmezsen ben nasıl oynayacağım seni? Abi işim kalmadı. Ha, varmış burada biraz. Yetiyor mu? Yetiyor. Ucu ucuna yetiyor. <sighs> Bir dakika, eksi üç bin T L mimini canlandırma. Hayır. <laughs> Hayır git. <laughs> Tamam, karakter alıyorum bununla beraber. Oh be. Tamam, içim rahat etti. Hadi bir tane beş yıldız daha at, rate up olsun. Standart ver ya yanında. Vallahi fazla bir şey istemiyor. Bir tane standart. Bari bu kadar bekletme riskliyi be. Hay Mikan'a tüküreyim. Ver bana karakteri. En sona mı koydum bir de? Şükürler olsun. Yay! Wriothesley var hesabımda. Hadi bugün sıfırdan Wriothesley kasıyoruz. Serisinden. Charlotte da attı. Wow. Charlotte atmasaydı neler yapardı neler. Gelin. Wriothesley kasalım. O zaman hepinize ben iyi geceler diliyorum. Teşekkür ederim yayına katılıp eşlik ettiğiniz için. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.